Galiba Suzan haklı. Benim hayal gücüm fazla gelişmiş. Onun için böyle periler, sihirler görüyorum. Bu dürbünden uzaklaşsam iyi olacak.
Burası da neresi? Sen kimsin?
Anne!
Çabuk söyle bana, neredeyim ben?
Benim evde.
Betüşlere gitmek istiyorum.
Ha, onlar karşı evde. Yanlış gelmişsin. Orası.
He. Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Seni götürmeye geldim Betüş. Bu defa bana karşı koyamayacaksın.
Aa, yeter canım yeter. Size ne kadar ceza versem az. Hani Betüş'ü bu kadar sevmesem sizler için kılımı bile kıpırdatmam ha.
Ya affet bizi Perihan teyze.
Bir daha yapmayacağız.
Benim hatırıma kurtar kızımı Perihan. Kurtar kızımı, sonra bunlara gene acıma.
Ay, dua edin de hiçbir şey için geç kalmamış olalım.
Ben kazandım şapşal. Karını milyonlarca kilometre uzağa götüreceğim. Zavallı insan.
Kıpırdama! Betüş'ü hiçbir yere götüremezsin. Bu yaptığın peri yasalarına aykırı. Cezası çok büyük.
Sen ve yasaların umurumda bile değilsiniz.
Betüş'ü bırak, yoksa sana çok kötü bir sihir yapmak zorunda kalırım.
Tuna!
Hiçbir şey yok.
Sadık!
Her şey olup bitene kadar o derin bir uykuda olacak. Hadi Tuna, git artık buradan.
Betüş'ü almadan hiçbir yere gitmem.
Öyle mi? Pekala. Bunu sen istedin.
Hayır! Hayır!
Bırak, bırak o!
Hayır! Yapma! Hayır! Hayır!
<laughs> İşte benim güzel kızım. Bundan böyle senin eski sevgilin Tuna minicik tatlı bir kurbağaya dönüştü. Dur dur edepsiz. Ancak ne zaman eski haline dönebilir biliyor musun? Sen şu iki gözünün ortasına muh diye öpersen. Affederek tabii. <laughs>
Demek ki bu sonsuza kadar olmayacak Perihan.
Orasını bilemem artık. Aa, ben gidip ablamla annene bir bakayım. Onlarla görülecek küçücük bir hesabım var. <laughs>
Perihan, lütfen bu sefer onlara büyük bir ceza verme, olur mu? Biliyor musun? Cem için de bir sihir yaptılar.
Ne? Yoksa küçücük bir çocuğa sihir mi yaptılar?
Hı hı.
Aa, yok. Yok, bunlar artık çok ileri gitmeye başladılar.
Yok ya, aslında kötü niyetli değiller. Hem zaten sihir yapsalar da yapmasalar da sonuç aynı olacakmış. Bu defa gözlerini korkutsan yeter. Bence olaylardan derslerini almışlardır.
Senin hatırın için onlara bu sefer mini mini ama <laughs> komik bir sihir yapacağım.
Tuna. Tuna.
Erkek peri. Nerede bu erkek peri? Ben neden göremiyorum anne? Nerede? Göster bana, göster.
Ama biraz önce buradaydı.
Yakışıklı mıydı bari?
Baksaydın.
Sus! Sus, konuşma, çarpılacaksın.
Ama Suzan...
Konuşma, düş önüme.
Tamam Suzan.
Zıbar.
Tamam Suzan.
Konuşma.
Bak dinle.
Ay, ay bak Perihan teyze ne olur bak sana söz veriyoruz.
Lütfen.
Bir daha Betüş'e de Sadık'a da asla sihir yapmayacağız.
Peri ansiklopedisi çarpsın söz. Aa, susun bakayım yalancı periler. Cezanızı çekeceksiniz.
400 yıllık arkadaşım Perihan, insaf et.
En azından annemin hatırı için.
İnsaf edeceğim Duducuğum. İnsaf edeceğim. Gulu gulu lakus, miavus.
Ay bu ne hal?
Bir de bana bak anne.
Taceddin, onları sana emanet ediyorum.
Efendim?
Akılları başlarına gelene kadar sana birazcık arkadaşlık etsinler.
Rezalet.
Sorma anne sorma. Büyük rezalet.
Demek şimdi şartlarımız eşit oldu Dudu. Ne diyorsun Eda? Biraz oynayalım mı? Ha? Ha?
Taci, niye öyle bakıyorsun?
Dudu, ne ekersen onu biçersin.
İyi eğlenceler kızlar.
Ay anne kaç, kaç anne kaç.
Tamam, şimdi intikam sırası bende.
Gelme Taci, gelme. Bak fena tırmalarım seni.
Kaçmayın, kaçmayın!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.